Allah Teala'ya hamdü senalar, örnek kulu son Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatü selamlar ederek sözlerime başlıyorum. Muhterem seyirciler, bu programda sizlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisinin ve kendisinden önceki Allah elçileri, peygamberlerin temel mesajı ile ilgili bir hadis-i şerifini konuşmak, onu değerlendirmek, onu paylaşmak istiyorum. Hadis-i şerifi bize Talha bin Ubeydillah bin Keriz radıyallahu anh rivayet etmekte ve şöyle nakletmekte. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Hadisin öncesi var. Ben sadece bir kısmını naklediyorum. Ve eftalu ma kultu ene ve nebiyyune min kabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Peygamber Efendimiz ben ve benden önceki peygamberlerin en önemli ikrar ve çağrısı bir olan, eşi ortağı bulunmayan Allah'tan başka Tanrı yoktur sözüdür, ilkesidir. Bütün peygamberlerin temel çağrısı tevhiddir. Allah'ın birliği ilkesidir demek istiyor. Şimdi sayın seyirciler, bizler biliyoruz ki peygamberler hidayet elçileridir. İnsanlığı Allah'a götüren yolu daima açık tutmaya ve en kestirme yoldan en sağlıklı biçimde Allah huzurunda insanlardan, inananlar için bir makbuliyet kazanmalarını sağlamaya gayret etmektir onların temel görevi. Binaenaleyh bu temel görevi yaparken hepsinin ortak olduğu bir müşterek çağrılarının bulunması gerekiyor. Bu müşterek çağrı Allah'ın birliği ilkesidir. Mutlak birliği, mutlak tevhid. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İşte bu ilke hem Peygamber Efendimizin hem de kendisinden önceki bütün Allah elçilerinin temel davetlerini, çağrılarını oluşturuyor. Şimdi bu temel davet ve çağrının önemi ve değeri nedir? Önemi ve değeri şuradan kaynaklanmaktadır. Allah'ın birliği ilkesine gönül veren insan evreni tam özünden, en doğru noktadan anlamlandırmaya başlamış demektir. Allah'ın birliğini kabul etmeyen bir gönül ve kafa ise evreni anlamlandırmakta, manalandırmakta, yorumlamakta, algılamakta, yaşamakta ve sonuçta o algısının mutlu bir sonucunu görme noktasından sürekli ve devamlı bir hatayı paylaşmış olduğu açıktır. Binaenaleyh peygamberler de insanları böylesine mutsuz edecek bir yanılgıdan kurtarma göreviyle görevlendirilmişlerdir. Kulları, insanları Allah'a kulluğa çağırırken Allah'ın birliği inancını o çağrının temeline koymuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de, yüce kitabımızda peygamberler değişik yönleriyle bize tanıtılmıştır. Onların iki temel görevini bir ayeti kerime bize şöyle haber veriyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Allah Teala buyuruyor ki biz Allah'a kulluk edin ve tağuttan sakının diye emretmeleri için her ümmete bir peygamber gönderdik. Demek ki bütün peygamberlerin çağrısı Allah'a kulluk ve Allah yerine konulabilecek saptırıcı her türlü odaktan uzak kalmak, onlardan sakınmak. Bu ikili çağrıyı temel görev olarak peygamberler yerine getirmişlerdir. Bunun sözlü olarak ifadesi de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Allah'tan başka Allah, ilah yoktur ve onun eşi, ortağı, benzeri de yoktur. Mutlak tektir. Şimdi bu tevhid eksenli çağrının peygamberler çağrısı olduğunu, bu davetin Allah elçilerinin daveti olduğunu böylece bu hadis-i şerifle Resulullah Efendimiz'den de öğrenmiş oluyoruz. Bu tevhid eksenli çağrının karşısına çıkan, bunun zıttı olan düşünce tarzı ise bizim terminolojimizde şirk diye ifade edilmektedir. Tevhid, şirk birbirinin zıttı. Şirk, Allah'ın varlığını kabul etmekle beraber onun uluhiyet statüsüne diyelim tabir caizse başka bir takım nesneleri eş ve ortak tutmaktır. Yoksa Allah'ı inkar etmek değildir şirk. Şeytan da Allah'ı ikrar ediyor, inkar etmiyor. Sadece aldığı emre karşı bir kibirlilik gösteriyor, emri yerine getirmiyor. Firavun da Allah'ı kabul ediyor ama kendisinin Allah olduğunu iddia ediyor. Yani Allah'ı kabul etmemek şeklindeki küfür ve inkar diyeceğimiz tavır şirkte yok. Şirkte Allah'ı kabul var, Allah fikri var ama Allah Teala'ya bazı nesneleri, bazı şeyleri eş, ortak, benzer, denk tutmak gibi bir yanlışlığı paylaşmak var. Asıl sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. Halbuki İslam'ın ve peygamberlerin mesajında Allah mutlak birdir. Onun benzeri, o eşi, ortağı yoktur. Şimdi şirk peygamberlerin karşısına tevhid eksenli, daha doğrusu düşüncenin karşısına putperestlik olarak çıkmıştır tarihte. İslam, insanlık tarihinde Hazreti Nuh'tan bahsederken Kur'an-ı Kerim Nuh suresinde Hazreti Nuh'un karşısına şirkin putperestlik olarak çıktığını bize haber veriyor. Daha sonraki dönemlerde biraz daha farklılaşarak puta tapıcılıktan başka aya, güneşe, bir takım nesnelere tapma ve onları işte Allah'a eş ve ortak tutma, Allah'ın katında şefaatçi görme gibi bir takım yanlış anlayışları ve inanışları gündeme geldiğini bize haber veriyor. Şimdi bu iki Temel kavram tevhid ve şirk kavramının çatışması esnasında peygamberler verdikleri tevhid mücadelesini iki noktada ortak sünnet olarak yoğunlaştırmışlardır. Bu iki noktayı da kısaca söyleyip sözlerimi bitirmek istiyorum. Birincisi, bütün peygamberler kendilerinin tevhid çağrısına inanan insanları, inananları, müminlerini daima gözetmişler, inananlardan yana tavır almışlardır. Hiçbir peygamber inananları çevresinden uzaklaştırmak gibi bir yola asla başvurmamıştır. Böyle bir yola gitmemiştir. Hazreti Nuh'a diyorlar ki bu sana inananlar ayak takımı, toplumun aşağı kesimi. Bunları çevrenden uzaklaştır da belki biz o zaman seninle gelir oturur konuşuruz. O toplumda kendilerini önde hisseden grup. Hazreti Nuh bütün peygamberlerin verdiği cevabı veriyor. Bütün peygamberler adına sanki sözcülük ederek ve ma ene bi taridillezine amenu. Ben çevremden inananları uzaklaştıracak biri değilim diye inananlara kol kanat gerdiğini, bütün peygamberlerin de inananlardan yana tavır koyduğunu böylece ayet yoluyla bize duyurulmuş oluyor. Şimdi inananların görülüp gözetilmesi tevhid eksenli bir dünyanın kurulup yaşanmasının yegane yoludur. Toplum bazındaki yoludur. İkincisi, bütün peygamberler muvahhid, yani Allah'ın birliğine inanan ve ona hiçbir şeyi eş ve denk tutmayan, koşmayan bir nesil yetiştirmek için gayret etmişlerdir. Peygamberlerin ikinci müşterek ortak sünneti de budur. Her peygamber gelecek nesilleri tevhid inancına sahip muvahhid nesiller olması için gayret etmiştir. Sistemler buna göre kurulmuş. Eğitim sistemleri muvahhid nesillerin yetiştirilmesine yönelik çalıştırılmıştır. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dile getirmişler. Taif yolculuğu dönüşünde o çok sıkıntılı olduğu anda Karn-ı Salip denilen yerde Cebrail aleyhisselam gelip kendisine efendim kavmi için kendisine anlayış göstermeyen, hatta işkence eden milleti için ne arzu ederse onun yerine getirileceğini bildirdiğinde Resulullah Efendimiz ben diyor bu Mekkelilerin toptan yok edilmesini değil, aksine Rabbimin bunların soyundan, neslinden Allah'a bir olarak inanan, Allah'ı bir bilen ve asla Ona hiçbir şeyi eş ve ortak koşmayan muvahhid bir nesil getirmesini dilerim. Bunların toptan yok edilmesini değil, bunların soyundan muvahhid nesil getirmesini dilerim, yaratmasını dilerim. Şimdi sayın seyirciler, bir inanç sisteminin yaşayabilmesi, insanlığın mutluluğunu sağlayabilmesi için temelinde Allah'ın birliği ilkesi, biz ona tevhid ilkesi diyoruz, tevhid inancı diyoruz. Tevhid inancı ilkesinin bulunması şarttır. Bunu Yüce Rabbimiz gönderdiği, içimizden seçerek gönderdiği, görevlendirdiği elçileri, peygamberleri aracılığıyla insanlık tarihine koymuş, bizim önümüze böyle bir görevi koymuş ve çalışacakların, gayret edeceklerin, dünyaya düzen vermeye kalkacakların, dünya insanları ıslah etmeye kalkacakların kesinlikle tevhid inancı özünden hareket etmek, tevhid eksenli ve merkezli çalışma yapma zorunda olduklarını peygamberlerin mücadelesi ile ortaya koymuştur. O halde eğer gelecek günlerin, gelecek yılların İslami ölçüler içerisinde bir mutluluğu paylaşmasını, insanların İslam ile mutlu olması düşüncesi varsa bunun temelinde tevhid inancına dayalı bir eğitimin yürütülmesi ve tevhide gönül vermiş kafa ve beyinlerin yetiştirilmesi suretiyle böylesine bir mutlu sonuca gitmenin mümkün olacağı inancını hep birlikte taşımamız ve bu yöndeki gayretleri de bir şekilde desteklememiz herhalde kendi kimlik ve kişiliğimizin gereği olarak temel görevimiz olmaktadır. Allah bu Müslümanlara bu konuda yardımcı olsun diyor, saygılar sunuyor.